Ramazan geldiği zaman yaklaşık ilk 2 haftası Ramazan'ın böyle bir durgunlukla geçer. Ama zaten Türkiye'de genelde de bir durgunluk olduğu için yani ikisi bir arada biraz daha ağır geçiyor diyebilirim yani. Ramazan'da ilk önce insanlar daha çok böyle iftarlıklar, misafirlikler oluştuğu için yani alışverişte biraz zorlanıyorlar. Ona bağlıyorum. Ayrıca Türkiye'de bu terörün şu anda hala tam çözülmüş olmamasına, dünyadaki ekonomik sorunların devam etmesine, bunların hepsine bağlayabiliriz yani. Yine my stone olarak renkli taşa önem veriyoruz bildiğiniz gibi. Safir, zümrüt, yakut olarak stoğumuz kuvvetli bir şekilde servislerimizi yapıyoruz. İster buraya geliyorlar ya da biz ayaklarına giderek servislerimizi yapıyoruz. Şu an yine şükür olsun halimiz iyidir yani. Şu anda iç piyasaya daha ağırlık veriyoruz. Yani dışarıda zaten biraz sorun var. Rusya, işte Ukrayna taraflarında olan sorunlar bizde de etkili olduğu için daha çok iç piyasaya yöneliyoruz şu anda. Şimdi hatırlarsanız sizin bu internet sitenizde köşe yazım da var benim. Orada da yazdığım gibi yani sizin dediğiniz gibi tamam teknoloji çok ilerledi. Fakat yapılan mücevherlerin kalitesi her geçen gün daha aşağıya gidiyor. Yani bunu konuşacaksak çok konuşulması gereken şeyler var. Yapılan işler her geçen gün kalite olarak düşüyor. Sadece tüketim amaçlı yapılıyor ürünler. Bu da bizim gibi çıraklıktan yetişen insanları çok etkiliyor. İş yaparken mutsuzuz yani şu anda biz. Çok fabrikasyon çalışmalar var. Özellikle pırlantada fabrikasyon hiç yakışmıyor diyebilirim size. Makinenin ulaşamayacağı bölgelerde elle yapılan çok değişik şeyler vardı. Zaten bunu her çok acemi biri bile olsa görerek anlayabiliyor yani makineyle el arasında yapılan farkı. Yani elde yapılan ürünün farkı çok çok farklıdır. Fabrikasyon yapılmasının sebebi tüketime yetişmek amaçlı yapılıyor. Elde o kadar hızlı üretemezsiniz yani. O kadar çok fazla üretemezsiniz elde.